Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. <laughs> Bakalım neymiş? Canavarımız. Gördüğünüz gibi kocaman bir fare. Maşallah var. Evet, tuzağı yokluyor ama annem tuzağı maalesef yanlış yere çekti. Oo, kameranın altından geçiyor. Vay çakal vay. Vay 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 vay. Yerler mi lan? Nereye gittin? Az sonra şuradan fırlayacak. Öyle görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Az ileriye doğru. Geziyor, ineklerin altında geziyor. Delik arıyor. Ha, oh, neredeymiş o? Gördünüz. <laughs> Ay anam babam ya. Öyle bir şey var mı? Fare. Deliklerine tıkadılar hayvanlar. Neyse, gördüğünüz gibi yani.